Hepinize selam arkadaşlar. Teknolife kanalına hoş geldiniz. Ben Baran. Bugün sizlere bir hesap, Google hesabı, bir mail hesabı nasıl açılır? Bugün onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk önce bir Gmail hesabı açmamız gerektiği için Google'a girip Gmail yazıyoruz ve karşımıza böyle bir yer geliyor. Şuradan hesap oluştura tıklıyoruz ve şöyle bir sahne geliyor karşımıza. Buradan işte adınızı, soyadınızı ve hiçbir zaman unutmayacağınız bir Gmail, bir kullanıcı adı yapmanız gerekiyor. Ve hiçbir zaman unutmamanız gereken bir şifre yapmanız gerekiyor ve ileri diyoruz. Şimdi bir telefon numarası istiyor bizden. Hemen yazıyoruz ve kod gelecek bize. Evet arkadaşlar, numarayı girdik ve böyle bir doğrulama kodu mesajı geliyor bizlere. Ve bu doğrulama kodunu şu kısma giriyoruz ve doğrulaya basıyoruz. Evet. Şimdi geldik kurtarma e-postası adresi. Bu ne oluyor? Şimdi bunu istemezseniz yazmazsınız. Diyelim şifrenizi unuttunuz veya hesabınız çalındı veya e-postanızı unuttunuz. Buradan hesabınızı kurtarabilirsiniz. Bunu istemezseniz yazmazsınız. Çok da sıkıntı değil. Gün ay yılı sallayabilirsiniz. Yani hiç fark etmez. Şöyle sallayacağım ben de. Cinsiyet istediğinizi yazabilirsiniz. Ve ileri diyoruz. Evet, burada dedikleri çok önemli değil. Evet diyelim mesela. Buradan da kabul ediyorum diyoruz. Ve Google hesabımız oluşmuş oluyor. Buradan kişisel bilgilerinizi değiştirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da sizlere bir YouTube kanalı nasıl açılır onu göstereceğim. Umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.